Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Kaya ile Suna evlenecek mi? Hali sağa, mülkiyeti yaladan kovdu. Seyran Pelin'in hamile olduğunu öğrenecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Kaya ile Suna bu bölüm evlenecek. Halisa Nükhet'i yalıdan kovdu. Seyran Pelin'in hamile olduğunu öğrendi. tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.